Herkese merhaba. Bugün Unikoçum'un ilk podcast yayınlarıyla karşınızdayız. Bugün konuk olarak karşımızda, yanımızda veya bir mikrofonun uzağında Sümeyye var. Sümeyye ile birlikte bugün hem kendisini biraz tanıyacağız hem de sınav sürecinde yapılan en büyük hatalar üzerinden biraz da konuşmayı ümit ediyoruz. Tabii konuşurken konu konuyu açacak, büyük bir ihtimal konudan sapacağız. Ama sapmamıza rağmen sürekli sınav konusunun etrafında kalmaya çalışacağız ve eğer bu videoyu veya ses kaydını dinliyor iseniz sizin gibi birisine erişebilmek bizim için büyük bir nimet. Sonuna kadar dinlemenizi tavsiye eder. Aynı zamanda da verim almanızı ümit ederiz. Daha çok vaktinizi almadan ben Sümeyye'ye hoş geldin demek istiyorum. Hoş geldin Sümeyye.
Hoş buldum. Ben önce bir kendimi tanıtayım.
Tabii ilk önce şöyle, ondan sonra da devam edelim.
Tamam. Ben Sümeyye, Boğaziçi'nde okuyorum. Boğaziçi Psikoloji birinci sınıfa geçtim. Pertevniyal Lisesi mezunuyum. Eşit ağırlıkta 288. olmuştum 2020 yılında. Böyle, bu kadar.
Peki neden psikolojiyi seçtin? Ondan da biraz bahsedebilir misin kısaca?
Çünkü bana en uygun bölümün bu olduğunu düşündüm. Yani kendi karakterime, yani daha yüksek daha iyi sıralamalı bölümlere girebiliyorken psikolojiyi tercih ettim bu yüzden.
Anladım. Şimdi o zaman kişiselden çıkıp biraz daha dinleyicilerimizin ilgi alanı çekebilecek, hatta onları yönlendirebilecek alanlara geçmek istiyorum.
Hı hı.
Şimdi şu anda arkadaşlar yeni bir sürece başlıyor. Bu podcast'i, ses kaydını aldığımız zaman 24 Ağustos 2021. Yani Eylül'ün başından itibaren arkadaşlarımız 2021-2022 için sınav sürecine başlayacaklar. Resmi olarak büyük bir ihtimal <laughs> hepsi şu an başlamıştır ama bu şimdi bir uzun bir sürece girecekler.
Hı hı.
Artılarıyla, eksileriyle, doğrularıyla, yanlışlarıyla tamamen o büyük bir ihtimal Haziran sonlarında yapılacak 2022 YKS veya artık ismi ne olacaksa onun için hazırlanıyorlar. Şimdi bu süreçte doğrular doğru olarak kalır. Yani mesela çok basit bir tabir vardır. Bir kaleci eğer topu kurtarırsa kurtarsın hiç kimse bir şey demez. Yani istediği şekilde kurtarabilir. Ama bir kaleci yani en zor şutu bile gol yediği zaman illaki bir şekilde laf edilir veya bir şekilde bir hatası olmuştur. Ondan dolayı biraz daha hatalar üzerinden gitmek istiyorum ben. Şimdi sınav süreci uzun bir süreç. Bu sınav süreci zamanında aklında kalan böyle yapmış olduğun hatalar vardır illaki. Bunlardan biraz bahsedebilir misin? Yani sınav sürecinde yapmış olduğun en büyük hata neydi?
Hmm. Yani kendi yaptığım en büyük hata şu an aklıma gelmedi ama en yapılmaması gereken hata bence bir kitap elinde var diye çözmek. Yani o kitap sana göre o an çözmen gereken kitap olmamasına rağmen ya da kaliteli bir kitap olmamasına rağmen çözmek. Sırf aldım, birazcık başladım diye. Mesela kitabı satın aldın, sonra biraz çözdün ama sana uygun, seviyene uygun olmadığını düşünüyorsan o kitabı orada bence bırakman gerekiyor. Çünkü bu süreçte ben en önemli şeyin zaman olduğunu düşünüyorum yani. Yani çok fazla zamanımız yok ve bir kitabı çözmek çok zaman alan bir şey. O yüzden o kitabı orada bırakıp önümüze bakmamız gerekiyor. Sırf var diye devam etmememiz gerekiyor. Bu çok yapılan bir hata.
Anladım. Yani sen diyorsun ki eğer bir kitaba başladıysak sırf başlayalım diye o kitabı bitirmemize gerek yok. Eğer gitmiyorsa veya bir problem olduğunu düşünüyorsanız ilk başta kontrol edin kendinizi. Eğer gerçekten size uygun değilse o kitabı kenara atın diye bir öneri yapıyorsun.
Hı hı.
Şimdi ben burada kitaplara girdik madem. Şimdi sen dedin kitabı kenara atalım ama şöyle bir şey de olabilir. Bu kitap gerçekten iyi bir kitap da olabilir veya hani kötü kaynaklar da var maalesef. Ama bu kitap gerçekten iyi bir kaynak da olabilir. Sana göre iyi kaynakla kötü kaynağı ayıran faktör nedir?
Aslında bu daha çok kişiyle de alakalı. Yani kişinin seviyesiyle alakalı. Bir kitap birisi için çok iyiyken birisi için çok da iyi olmayabilir. Yani kişinin algılama seviyesine falan bununla çok ilgili olduğunu düşünüyorum. Onun dışında kötü kitap biraz güncel olması gerekiyor kitapların artık. Çünkü sınav sistemi değişiyor, soru tarzları değişiyor. Böyle eski kafada kalmış kitapları artık bırakmamız gerekiyor. Yani ne kadar yayını kaliteli olarak da duysak yani eskiden beri artık o kitapları bir kenara bırakıp daha güncel yayınlara bakmamız gerekiyor. Böyle kadar.
Anladım. Yani sonuç olarak iyi kaynaklar, ya şimdi burada yayın evi markası da vermek istemiyorum. Belli zaten hani iyi kaynaklar olarak birçok kulağımıza gelen markalar oluyor.
Hı hı.
Ama kötü kaynak olarak da sen diyorsun ki hani günceli takip etmeyen çok yayın evi var. Çünkü mesela artık TYT özellikle tamamen paragraflar üzerine kurulmuş. Matematik de olsa, fen de olsa, tarih, sosyal de olsa paragraflar üzerine.
Evet.
Ama hala ısrarla bilgi soran yayın evleri olabiliyor veya farklı şeyler olabiliyor. Bundan dolayı bunlar biraz da artık kötü kaynaklara doğru, ya aslında iyi bir tabir mi kötü bir tabir mi bilmiyorum ama bunlara maalesef şu an kötü diyeceğiz.
Hı hı.
Kötü kaynak olarak nitelendiriliyor diyelim. Ondan dolayı sen bunları tercih etmeyin diyorsun sanırım.
Hı hı.
Anladım. Şimdi peki şunu da sormak istiyorum. Bu kaynaklardan devam edelim o zaman. Şimdi kaynaklar tamam yayın evleri olarak birçok farklı dala ayrılıyor ama hepsinin bir soru bankası çıkarttığı oluyor. Bir de konu anlatımı çıkarttığı oluyor. Şimdi bu soru bankası ve konu anlatımı dengesini nasıl yakalamalıyız?
Nasıl yani? <laughs> Çok soruyu anlamadım.
Yani şimdi mesela bazı arkadaşlarımız çok fazla konu anlatım kitapları üzerine yığılıyorlar. Bazıları da çok fazla soru çözüyorlar.
Hı hı.
Yani bu aslında hani konu ne kadar fazla konu çalışmalıyız veya ne kadar fazla soru çözmeliyiz?
Tamam.
Ya bunun dengesi nasıl olmalı?
Ben bunun da herkeste farklı olduğunu düşünüyorum. Yani kimisi konuyu okuya okuya o konuyu daha iyi oturtur, o konu üzerine çalışır, yani yazarak çalışır şey yapar. Kimisi soru üzerinden gider. Yani ben mesela konu çalışmayı pek sevmiyordum. O yüzden konu kitabını bir kere okuyup sonra açık bırakıp test üzerinden gidiyordum. Sınavda da zaten hep önümüze test geldiği için bir yerinden yakalıyordum yani. Daha az yapıyordum, daha az hata yapıyordum denemelerde bu sayede. Çünkü soruları artık yani ezberlemek demeyeyim de her türlü şeyi öğrenmiş oluyordum. Mesela soruda yapamadığımda, bilmediğimde direkt kitaba bakıyordum. Kitapta nerede olduğunu bulmaya çalışıyordum onun. Öyle sonra oradan cevabına bakıp devam ediyordum. Eğer mesela çok fazla saatlerimi verip konu çalışsaydım testte yine belki doğru yapardım ama bu şekilde daha hızlı öğrenildiğini düşünüyorum. Böyle sanki karşında biri var da sana soru cevap yapıyor. Bu şekilde öğreniyormuşsun gibi. Yani ikisini birlikte götürmek bence daha iyi. Birine konuyu anlatma çok uzun zaman ayırıp da sonra teste geçmektense ikisini birlikte götürmek gerekiyor bence.
Anladım. Açıkçası ben de burada bir şey itiraf etmek istiyorum. Ben genelde konu anlatımını hiç önemsemezdim. Tamamen soru bankası üzerinden giderdim. Hatta son zamanlara doğru konu anlatımları bile soru bankası üzerinden çalışmayı hedeflemiştim. Motivasyonum da şuydu.
Hı hı.
Doğrularımı zaten biliyorum, yanlışlarımdan öğreneceğim diye. O yüzden yanlış yaptıklarımdan sürekli öğreneceğim diye.
Hı hı.
Fakat şöyle bir gerçeklik de var. Konu anlatımında geçen her ince nokta maalesef soru olarak yansıtılamıyor. Yani bu en kaliteli yayın evi bile olsa yapamıyor bunu.
Evet.
Çünkü soru bankası kısıtlı ve hani sonuçta istatistik üzerinden gittiğimiz zaman soru çıkan belli başlı konular var. Bu belli başlı konular üzerine yayın evleri genelde sorularını yazıyorlar, yayınlıyorlar. Çünkü oradan kesin soru geleceğini biliyor ve çocuğun, hani öğrencinin orada daha fazla antrenmanlı olmasını istiyor. Ama mesela yayın evinin konu anlatımlarında da hani müfredatın kapsadığı çok ince noktalar var. Burada da işte ilk başta yani tamamen soru bankası üzerine değil de en azından konu anlatımına da bir ağırlık verilmesi gerekildiğine inanıyorum. Aslında çok güzel gittik kaynak anlamında. Şimdi çok fazla özel kaynaklardan bahsettik ama hani asıl kaynak dediğimiz şey Milli Eğitim Bakanlığı kitapları. Bu Milli Eğitim Bakanlığı kitapları hakkında da bir iki yorumunu alalım.
Hı hı.
Ondan sonra zaten senin de dediğin gibi en önemli şey zaman olduğu için arkadaşların da çok fazla zamanını almadan verebildiğimiz kadar verelim. Ondan sonraki podcastlerimizde onları davet edelim.
Tamamdır. Ben Milli Eğitim Bakanlığı kitapları hakkında kesinlikle kenara atılmaması gerektiğini düşünüyorum. Sonuçta onlar bizim ana şeyimiz yani. Oradan çıkacak, sınavda çıkacak olanlar ve direkt bu özel yayınlara bakmaktansa bunları da hep yanımıza tutmamız gerekiyor. Hep mesela konuların hepsini bir okumamız gerekiyor, üstünden geçmemiz gerekiyor. Bazen çünkü konu anlatım kitapları kaçırabiliyor bazı ince noktaları. Özellikle o ince noktaları not alıp ayrı bir yere. Çünkü her zaman o koca kitabı açıp bakmaktansa o fark ettiğimiz ince noktaları farklı bir yere not alıp böyle ilerleyebiliriz bence. Ayrıca içindeki soruları da özellikle matematik mesela soruları da çözmek gerektiğini düşünüyorum. Yani ben açıkçası hepsini çözememiştim ama matematikte çoğunu çözmüştüm. Yani sonuçta o bizim ana şeyimiz artık. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabı bize müfredat olarak verilmiş orası ve oradaki soruları es geçmememiz gerekiyor. Onlara da vakit ayırmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle ben de aynı şeyi düşünüyorum. Özellikle ben tarih kitaplarını çok son zamanlara doğru 2-3 kere okumaya çalışmıştım. Tabii kaçan yer oluyor mu?
Hı hı.
Oluyor. Orada biraz artık şansa bağlı. Yani gözünüze çok absürt bir yer takılır ve sınavda çıkar. Veya her yeri okursunuz, ezberlersiniz, sadece küçük bir yer atlarsınız.
Hı hı.
O sınavda çıkar. O biraz tamamen şans işine giriyor biraz daha.
Evet.
Başka ne konudan bahsedebiliriz? YouTube kaynaklarından mesela YouTube videolarında ben senden ziyade hani ben bir burada kendi yorumumu, çok kısa bir yorum katıp ondan sonra kaydı tamamlamak istiyorum. Çünkü çok şu an ekstra olarak geldi bu.
Hı hı.
YouTube kaynaklarında şöyle bir sıkıntı var. Mesela bazı videolar var. Senin de en başlarında dediğin gibi çok hızlı değişiyor müfredat veya sürüm veya işte artık ne denirse hani o sınavın kendisi çok hızlı değişebiliyor. Soruların tarzı çok hızlı değişebiliyor. Ama YouTube mesela videolarında sürekli aynı videolar karşımıza çıkıyor. Özellikle belli başlı benim gördüğüm kanallar var. İsim vermek istemiyorum. Bu kanallarda aslında biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Yani sadece mesela kapağı değiştiriyorlar veya ismi değiştiriyorlar, başlığı değiştiriyorlar. Tekrar yeniden hani yeniymiş gibi size sunmaya çalışıyorlar videoyu. Ama video tamamen ta işte 2018'de çekilmiş, 2017'de çekilmiş. Bundan dolayı da hani ilk başta bir bence çocuklar konu anlatım kitapları üzerinden bir hakim olmalılar ki veya Milli Eğitim Bakanlığı kitabından biraz konu anlatımına en azından göz gezdirip hakim olmalılar ki YouTube kanallarındaki o videolarda kendilerine gerekli olmayan şeylerden haberdar olsunlar. Hatta yani kendilerine gerekli olan şeylerden de haberdar olsunlar ki onları olabildiğince anlamaya ve kavramaya çalışsınlar.
Hı hı.
Yani bu benim biraz nacizane görüşüm ama umarım sen de tasdiklersin burayı.
Evet, ben de katılıyorum.
Çok fazla piyasada video var. Yeniden çekmeye hani artık üşeniyorlar mı? Hazır video var bir daha çekmeyelim mi diye düşünüyorlar. Ama gerçekten böyle bir yığınla bir çöplük olmuş durumda. Ondan dolayı videoları bilen kişilerle bence böyle tavsiyeler alıp böyle nokta atışı gitmek lazım ki o kötü, yine kötü tabirini kullandım. O kötü çöplük yığınlarından, bilgi yığınlarından uzaklaşalım. Benim nacizane görüşüm bu şekildeydi.
Hı hı.
Şimdi o zaman yani güzel bir ses kaydı oldu.
Tamam, teşekkür ederim.
Umarım dinleyenler için de verimli olmuş olur. Yavaş yavaş bence noktalayalım. Bir sonraki podcastlerimizde yine derece yapmış arkadaşlarımızdan alacağız.
Hı hı.
Bugünkü konuğumuz Sümeyye'ydi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
O zaman katıldığın için teşekkür eder ve noktalıyorum. Dinleyicilerimize de bir sonraki podcastlerimizde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.